Tabii öncelikle e, maskenin kullanımı hakkında ben birazcık bilgi vereyim. E, zarfından çıkarttığımız maskenin kendi doğal yüzeyine hiçbir şekilde temas etmiyoruz. Maskeyle yapmış olduğumuz şu temaslar veya herhangi bir kirli noktaya, kontamine olmuş mikrop barındıran noktaya bırakıp kullandığınız zaman maske kendi hijyenini kaybediyor. Onun için yapmamız gereken e, bu tutma yerlerinden, lastiklerden sadece müdahale ederek hiçbir yere dokunmadan maskeyi yüzümüze takmak. Ardından hiçbir şekilde şu bölgeye temas etmiyoruz. Bu bölgeye yapacağımız küçük temaslar, dokunuşlar bile ellerimizdeki bir takım bakterileri, mikroorganizmaları bu yüzeye bulaştırmak suretiyle solunumla beraber tekrar vücudumuza almamıza sebep olacak. Çıkartırken yine kenarlardan çıkartıyoruz ve bunu açmış olduğumuz maskeyi ertesi gün kullanmıyoruz. Çünkü bunun bir günlük ömrü var. Hava içerisinde günlük kullanımla birlikte kirlenecek, ertesi gün tekrar atacağız. Ne kadar uzun süre kullanmak istiyorsak o kadar temiz bakmamız lazım. Kesinlikle çantamızın içine atalım, çıkartalım, ortalığa bırakalım veya şu şekilde bir kullanış. Kulağa taktınız, elinizle sürekli aşağıya indirip yukarı kaldırmak veya böyle yapmak. Bu maskenin kendi doğal yapısını, bütünlüğünü, temizliğini, hijyenini olduğu gibi ortadan kaldırıyor. Tabii bu benim elimdeki bir çocuk maskesi. Ee, yetişkin maskeleri şu an piyasada maalesef e, yok. Birçok noktada yok. Eczanelerimizde, mark-, e, medikallerimizde maalesef yok. Bunun da tek sebebi şu an Çin'de ortaya çıkan koronavirüs salgını ve gelen yoğun talebi e, Türkiye piyasasını karşılamakta güçlük çekmesi. Şu an üreticilerimiz küçük çaplı. Zaten e, eskiden böyle bir bu çapta bir epidemi, yaygın bir durum söz konusu olmadığı için küçük işletmeler bunun e, üretimini sağlıyordu e, ve bu bize kendi iç piyasamızda bize yetiyordu. Ancak Çin'den gelen yoğun talep, e, tabii orada bir buçuk milyar insan var. Türkiye'nin şu an yoğun bir şekilde Çin'e mal ihraç etmesine e, ve iç piyasadan gelen ihtiyaçların da cevaplandırılamamasına sebep oluyor. Burada e, öncelikle e, maskeden bahsedelim. Maskenin özelliği iki farklı maskemiz var. Birincisi tek katlı, normal klasik bildiğimiz e, maske. İkincisi koronavirüs maskesi dediğimiz içinde özel filtresi olan ve e, virüsün yüzde doksan dokuz bir şekilde filtre edilerek neredeyse tamamının vücuda girişine engel olan özel bir maske. Şu an için koronavirüs maskesi takmak gibi bir zorunluluğumuz kesinlikle yok. Halkımızı bu noktada uyaralım. Ee, Mutlaka koronavirüs maskesiyle yola çıkılması bu sadece toplumun birazcık daha kendini kötü hissetmesine sebep olacak. Onun için normal kendi hayatımıza maskesiz bir şekilde devam ediyoruz şu an için. He, e, bulaşıcı hastalık riski taşıyan hastaneler, sağlık kuruluşları, e, özellikle hasta bakım merkezleri, buralarda zaten devletimiz konuya el atmış ve hastanelerde bilhassa e, kulak burun boğaz gibi, göğüs hastalıkları gibi e, hastalık bulaşma riskinin üst düzeyde olduğu noktalarda sağlık personeli zaten maskeyle çalışıyor.
Bunun bir işlemini doktora mı Onun eşlemi de yok şu an.
Ancak bizim bu noktada böyle bir zorunluluğumuz şu an için yok. Peki biz ne yapmamız lazım? Madem maske takmayacağız. Kişisel hijyenimize dikkat edeceğiz. Birincisi bu. El temizliğimiz, yüz temizliğimiz, kıyafet temizliğimiz, bunlar için bunlar birinci derecede önemli. İkincisi, insanların toplu olarak bulunduğu alışveriş merkezleri, kapalı ortamlar, havalandırması yetersiz ortamlar, toplu taşıma araçları. Buralarda biraz daha dikkatli olmak, küçük çocuklarımız ve belli yaşın üstündeki, altmış beş yaşın üstündeki yaşlılarımızın bu noktalara gerekmedikçe girmemesi, sadece koronavirüs değil, influenza dediğimiz normal grip mikrobuna karşı veya domuz gribine karşı da bir çeşit tedbir olacaktır diye düşünüyorum. Bu noktalarda bu toplu taşıma araçlarının olduğu tutma yerleri, alışveriş merkezlerindeki alışveriş arabaları mümkünse temiz peçeteyle tutarak bu noktaları kullanmak gerekiyor. Çıplak elle eğer kullanmamız gerekiyorsa mutlaka dezenfektanla işimiz bittikten sonra ellerimizi temizlememiz faydalı olacaktır. Üçüncüsü de vücut direncimizi, bağışıklık sistemimizi artıracak bir takım tedbirler almak burada önemli. C vitamini, çinko, selenyum gibi, beta glukan gibi bizim savunmamızı güçlendiren, bağışıklık sistemimizi güçlendiren bir takım yardımcı ürünlerle direncimizi artırarak olası hastalıklara karşı da vücudumuzu kuvvetlendirelim. Hastalığı ayakta karşılayalım. Güçlü bir şekilde karşılayalım. İnşallah çok daha iyi sonuçlar alacağız diye düşünüyorum. Sizin sorularınız varsa cevaplandırayım.